Bak bir tane kız çıkıyor, diyor ki seni
Yok arkadaş ya bir tane
Dilenci gibi
merak ediyorum, tamam mı?
tamam da tamam da
davranmıyor buna.
Bak diyor ki seninle konuşmak istiyorum diyor, tamam mı?
sen değere aşık oluyorsun. Sen o yönlerde çok böyle kendi kaptırıyorsun.
Ama ama bak ama bak
Ya gelmiş bana, gelmiş bana diyor ki, bana diyor ki bir dakika bir dakika.
Siz gidin hadi.
Bana diyor ki,
dur dur.
Efe.
bana diyor ki, diyor ki, diyor ki Merve diyor burada diyor yaşasanız diyor burada seninle yaşar.
Siz gidin hadi. Siz gidin vallahi. Eymen. Babamlar kovar.
Yarrak yaşar. Burası nedir? Tamaşanın torunu mudur bu amına koyayım?
Eymen.
Hayırdır amına koyayım?
Efe seni çağırıyor, hadi gidin.
Ama ama kanki Allah belamı versin bak, salağın önde gideniyim.
Valla tövbe estağfurullah. Nedir yani şuradaki tamaşanın torunu desen. He?
Mal hareket mal mal hareketler yapıyor.
Ya ya yok abi.
Değişik değişik hareketler yapıyor.
Abi senin senin zaten sana aşık olan kız kesin takıntılıdır.
Ben bak ben bugün ben bugün ben bugün konuştum zaten.
Abi
Dedim ki bak sen de şey yapayım diye arkadaşlarımdan şey yedim diyorum. Sürekli seninle telefonla görüşüyor. Ar o gün ağlıyor, aramış ağlıyor diyor. Neredesin diyor. Allah'ını oğlum beş yıldır lan.
ya kardeşim beş yıldır sapsın diye üç senelik köle gibi davranmanın da anlamı yok amına koyayım.
Sapız lan. Böyleyiz. Böyleyiz. Ama işte ama şerefsizlik yapıyorum işte kanki.
<laughs> Yani tamam da.
Sen bana yönlendireceksin. Diyeceksin oğlum mal mısın sen?
Bir dakika seni.
Salak mısın?
Bir de bana diyor ki sen bu karıları nereden buluyor konuşuyorsun? Lan oğlum sen nereden buluyor konuşuyorsun o zaman? Bir oyundan bulmuşsun tamam da bir o kadar da bağlanma da tamam eyvallah da. Nedir amına koyayım ya? Sen gören zannedecek.
Kanki hata yaptım işte ya.
Ya mesela fili mesela zamanında filler mesela o kaçabiliyorlar ya küçükken böyle fillere böyle küçük bir zincirle bağlıyorlarmış küçükken böyle.
Ne bileyim abi. Hı.
O zamanlar o zaman köleler mesela şey yaparmış fillere eğitmek için. O zincir mesela aparat takarlarmış. O mesela büyüdüğü zaman da o zincirleri mesela kıramazmış. Kırılmayacağını inanırmış öyle. Yani sende de o var. Abi tamam da be, sen şu algıya girmişsin. beş yıldır işte bir tapım mapım. Tek bir hayatımda bir
Hayır abi yok yok.
Bir de ses verebilir miyim?
bana önem veriyor.
Hayatımda değil kanki.
Bunun şey yapıyor. <laughs>
Vallahi bildiğin nasıl davranacağımı unutmuşum yani.
Kapatma kapatma.
Ya tamam da kardeşim ben de onu yaptım.
Bana ne diyor biliyor musun?
Bak her, her değer verdiğin
Sen niye video şey Allah'ın belası.